Katılım sağlayabilirseniz altı tane sorumuz olacak. Her birine birer dakika süre vereceğiz. Sonuncu soru biraz daha uzun kalabilir. Sizin yazınıza şeklinde devam edecek. Ben süreyi başlatıyorum. Diğer soruya geçebiliriz. Evet, burada üç kelimeye kadar.
Eti Gıda Anonim Şirketi Kıdemli Kalite Güvence Müdürü.
Bu mağazamızın dönüşümünü gerçekleştirerek bugünkü haliyle temel tüketimle ilgili hizmet vermeye başlayacağız.
Geçmiş dönem yapılan iyi örnekleri ve İzmir'de kaybedilen bu alışkanlıkları tekrardan hayata geçirmek için her şeyi ince ince, en ince detayına kadar e, kontrol ederek yolumuza devam ettik. Gıda konusunun ne kadar hassas olduğunu, gıda konusunun bugün maliyetler açısından ne kadar yüksek olduğunu, ete ulaşmanın ne kadar pahalı bir e, durum olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bugün sadece ekonomik anlamda parası olan insanların bile gıdaya ulaşırken aldığı gıdada duyduğu e, huzursuzluk ve güvensizliği aşmanın en temel noktalarından bir tanesi, sadece et ve et türü için söylüyorum bunu. Kendi yerleşkemizde olan Ödemiş Et Entegre Tesisimizde kendi imkanlarımızla yarattığımız sistemde sağlıklı, güvenceli ve o bölgenin insanların yetiştirdiği hayvanların kesimiyle birlikte başladık. Sağlık güvencesini veren veteriner hekimlerimizle birlikte ve oradaki üreticilerden aldığımız maliyetlerle bu maliyetleri de doğru bir şekilde hesaplayarak e, hiç aracı koymadan doğrudan marketlere ulaştırmanın yollarını biz başardık. Süt ve süt ürünlerinin kısmını Bayındır yerleşkemizde altı bin metrekarelik kapalı bir alanda süt fabrikamızda süt üretimine başladık. Süt üretiminin bugünkü geldiği koşulları, şartları hepimiz çok iyi biliyoruz. Üretici geçmiş dönemde şahitliğini ettiğimiz ürettikleri sütleri ulusal firmalara satamayıp çok düşük maliyetlerde onları satmaktan bile imtina edip gurur meselesi yapıp bugün Ödemiş'te, Bayındır'da, Tire'de, Kiraz'da, derelerde sütlerin aktığını zaman zaman hepimiz duymuşuzdur. Ürünün farklı alanlarda, farklı değerlerde satışının mümkün olmadığı bugünlerde biz tekrardan şuuru hayata geçirmek için bir mücadeleye girdik. Sadece mesele İztarım'ın, İztarım olarak İzmarlar, süt ve et meselesini hayata geçirirken buradaki en önemli unsuru da maliyet yönünden aşabilmekti.
Başkanımızın geldiği ilk günden beri yapmaya çalıştığı ekonomik anlamda yaşadığımız baskılara rağmen iş gücü planlaması ve e, bu planlamayla birlikte bu yokluktaki parayı doğru bir şekilde kullanmanın yolları ve sadece bizim e, çalışma hayatındaki insanlara maaş vermekle mükellefiyetimizin olmadığı, kentliye, kentlinin beklentilerini de karşılayabilecek bir özgürlüğü de e, kırsalda yaşayan insanlara da sunmak zorundaydık. Basından takip etmişsinizdir, biliyorsunuzdur. Son dönemlerde o bölgelerde olan yangınlar, oradaki çiftçinin ve diğerlerinin yaşadığı sıkıntılara bir nebze de ilaç olabilmek için sütlerini, sattıkları etleri, hayvanları bir şekilde kendi imkanlarımızla, kendi fabrikalarımızda üreterek marketlerimizde satışını gerçekleştirmeye çalıştık. Kısa vadede vatandaşımızın da teveccühüyle birlikte, ilgisiyle birlikte biz yedinci marketimizi açtık. Bu ay sonuna kadar da aksilik olmazsa üç mağazamızı da hayata geçireceğiz. Temennimiz, vaadimiz şudur: yıl sonuna kadar yirmi mağaza ve umut ediyorum ki bundan sonrasında İzmir'de, belki Ege'de herkese örnek olabilecek bir modelle yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda sadece İzmir Büyükşehir Belediyesi süt ve et ürünleri mi? Şunu da söyleyeyim. Temel anlamda ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi kendi çatımız altında toparlamaya çalışıyoruz. Ekmek üretiyoruz, su satıyoruz. Bununla birlikte şimdi ayran üretimimiz var. Üretimi hayata geçirdikten sonra kendi markamızla yolumuza devam edeceğiz. İZMAR, İzmir Kooperatif ya da Ege Kooperatifinin dışında şu an Türkiye'de hemen hemen her yeri tanıyoruz. Son olarak Karadeniz bölgesinde e, anlaştığımız kooperatiflerle birliğin de üyesi Fındıklı Belediye Başkanımızla konuştuğumuzda o bölgede İZMAR markalı çay üretimimiz de başladı. Aksilik olmazsa önümüzdeki aylarda raflarını İZMAR markasıyla oradaki üreticinin de çayını alarak olması gerektiği gibi vatandaşımıza ulaştırmanın en önemli, en güçlü ayağı olacağız.